Sınavda En İyi Sen Ol kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, okul zamanında video atamadım çünkü bayağı yoğundum arkadaşlar. Şimdi yaz saatinde çekiyorum arkadaşlar. Şimdi bu seneki okul döneminde artık 6. sınıflar izlerler ve yararlanır arkadaşlar inşallah. O zaman arkadaşlar, dersimize geçelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber İngilizce'de Bookworms ünitesini işleyeceğiz arkadaşlar. Geçelim. Evet arkadaşlar, kelimelerinden başlayalım arkadaşlar. Evet. In içinde demek arkadaşlar. In içinde demek. On üstünde demek. Over üzerinde demek. Arkadaşlar, aynen on, over üzerinde demek. Under altında demek. Behind arkasında demek. In front of önünde demek. Between arasında demek. Near yanında demek. Next to bitişinde demek. Arkadaşlar, şu ikisini bazı arkadaşlarımız karıştırıyor. Şöyle bir iki tekrar yapınca arkadaşlar alışıyorsunuz. Next to bitişiğinde, near yanında arkadaşlar. Mesela nasıl örnek verebilirim arkadaşlar? Şöyle örnek verebilirim. İki tane karton bardağımız var. Mesela arkadaşlar şu iki, mesela bu bunun yanında ama daha da yakın olunca bitişiğinde oluyor arkadaşlar. Yani aradaki farkı bu. Çok yakın olunca bitişiğinde, şöyle yakın, mesela böyle olunca da yakında oluyor arkadaşlar. Yanında oluyor, pardon. Yanında oluyor arkadaşlar. Şimdi bir daha kelimeleri söyleyeyim. Sonra da örnek cümlelere bakalım arkadaşlar. In içinde, on üstünde, over üzerinde, under altında, behind arkasında, in front of önünde, between arasında, near yanında, next to da bitişinde demek arkadaşlar. Evet, örnek cümlemi söyleyeyim. The fish in aquarium. Ne yani arkadaşlar bu? Balık akvaryumun içinde. Balık akvaryumun içinde arkadaşlar. Bu balık demek. Bu akvaryum demek. Bu da içinde demek. Zaten tekrar etmişik burada. The tomato is on the box. Arkadaşlar, tomato neydi? Domatesti. Ne diyor yani? Domates kutunun, kutu demek. Kutunun üstünde arkadaşlar. Burada da yazdığı gibi. The cat is behind the TV arkadaşlar. Ne demek? Kedi televizyonun arkasında demek arkadaşlar. The tomato is in front of the box. Tomato yine arkadaşlar, şöyle yanlış yazdım. Tomato.
Tomato is in front of the box. Ne demek arkadaşlar? Domates kutunun önünde demek arkadaşlar. Evet, şöyle öbür sayfamıza geçelim. The butterfly is between the rocks arkadaşlar. Rocks bulut demek. Bulut. Bulut demek arkadaşlar. Between arkadaşlar. Between ise arasında demek. Arasında. Arasında demek arkadaşlar. İşte butterfly ise kelebek demek. Ne diyor yani? Kelebek bulutların arasında arkadaşlar. Şuradaki S takısı ise arkadaşlar bulutlar yapıyor, onu söylemeyi unuttuk. Evet, öbürüne geçelim. The bee is over the rock arkadaşlar. Ne demek? Rock burada bulut demekti, söylemiştik. Bee arı demek arkadaşlar. Arı over da arkadaşlar üzerinde demekti arkadaşlar. Arı bulutun üzerinde arkadaşlar. Evet, öbürüne geçelim. The bird is under the table. Ne demek arkadaşlar? Under altında, table masa, bird de kuş arkadaşlar. Kuş masanın altında arkadaşlar. The pencil is near books. Pardon arkadaşlar. The pencil is near books arkadaşlar. Pencil kalem demekti arkadaşlar. İlkokulda öğrenmiştik. Book ise bu da kitap demekti. Yine ilkokulda öğrenmiştik. Near ise arkadaşlar, near neydi? Az önce öğrendik. Near yanında demek. Neymiş? Kalem kitabın yanında arkadaşlar. Bu kadar basit. Kalem kitabın yanında. Evet, şimdi öbür kelimelerimize geçelim arkadaşlar. Author yazar. Neymiş arkadaşlar? Author yazar. Bookshelf kitaplık. Neymiş arkadaşlar kitaplık İngilizce'de? Bookshelf'miş. Borrow ödünç almakmış. Neymiş? Ödünç almak. Carpet azarlamak. Arkadaşlar İngilizce'de azarlamak neymiş? Carpet'mış. Clock. Mesela saat ünitesinde, yani böyle zaman saat ünitesinde falan vardı. O'clock. O'clock. Oradaki clock saat demek arkadaşlar. Saat. Dictionary. Sözlük arkadaşlar. Türkçe sözlük, imla sözlüğü, sonra İngilizce Türkçeyi çeviren sözlük gibi sözlük arkadaşlar bu da. Şöyle. Drawers çekmeceler. E-book elektronik kitap. Arkadaşlar elektronik kitap derken mesela internetten kitap okumak. Yani internetten kitap açıyorsun, onu okuyorsun bu. Fireplace şömine arkadaşlar. Neymiş? Fireplace şömineymiş. Important önemli. Neymiş? Önemliymiş. <laughs> Arkadaşlar hem kelimenin anlamı önemli hem de bu konu çok önemli. Arkadaşlar bu yüzden size bunu anlatıyoruz ve arkadaşlar iyi öğrenmenizi istiyoruz. Information, information, bilgi arkadaşlar. Lamp, lamba arkadaşlar.
Lend ödünç almak. Lend ödünç almak. Library kütüphane arkadaşlar. 5. sınıftan da öğrenmiş kütüphaneyi. Library. Look at bakmak. Look for aramak. Arkadaşlar, look up. Up hani şurada yukarı bak filmi vardı ya arkadaşlar. Oradan hani kodlayabilirsiniz. Up yukarı bak. Evet, yukarı bakmak arkadaşlar look up. Öbür sayfanın öbür kelimelerimize geçelim. Son kelimeler arkadaşlar bunlar. Magazine dergi demek. Neymiş arkadaşlar? Dergi demekmiş magazine. Newspaper gazete arkadaşlar. Mesela böyle gazete önceden daha çok kullanılıyor. Şu an yani şu anda kullanılıyor ama daha az kullanılıyor arkadaşlar. Böyle dedelerimiz falan daha çok bakıyor. Bazı arkadaşlarımızın dedeleri arkadaşlar. Gazete. Novel roman arkadaşlar. Novel roman. Painting tablo, <laughs> Mona Lisa gibi arkadaşlar. Mesela tablo işte. Painting tablo. Poetry şiir neymiş? Şiirmiş. Story writer neymiş arkadaşlar? Story zaten hikaye demek arkadaşlar. Tam burada da anlamı yazıyor ama biz daha anlatmak için. Writer de yazar demek arkadaşlar. Neymiş? Hikaye yazarmış arkadaşlar. Arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.